Bir insan sevdiği uğruna neleri göze alabilir? İstemeden yapılan bir hata geri dönüşü olmayan hangi sonuçları doğurabilir? Bu anlatıda bu soruların hepsini içinde barındıran dillere destan bir Yunan efsanesine birlikte bakacağız. Ama önce bu hikayenin merkezinde yer alan Orpheus ve eşi Euridice'yi tanımak gerekir. Orpheus, Yunan mitolojisinde ünü yüzyılları aşmış bir ozandır. Kökeni Trakya'ya dayanır ve Antik Yunan ile Roma dönemine ait pek çok sanat eserinde onun izine rastlamak mümkündür. Ünü yalnızca kendi çağında kalmamış, sonraki dönemlerde de ressamların, şairlerin ve bestecilerin ilham kaynağı olmuştur. Antik çağda Orpheus'un etrafında şekillenen Orfik adı verilen gizemli bir inançtan söz edilir. Bu inanca göre Orpheus, ozan, büyücü ve kahin yönleriyle sıra dışı bir figür olarak görülmüş, öğretileri kutsal kabul edilmiştir. Orpheus'un annesi ilham perilerinin en büyüğü olan Kliope'dir. Babası ise bazı anlatılarda Trakya kralı olan Oeagrus, bazı anlatılarda ise Apollon olarak geçer. Tasvirlerinde genellikle elinde liri, başında yapraklardan yapılmış bir taçla genç ve dingin bir yüz ifadesiyle betimlenir. Onun müziği o kadar etkileyicidir ki vahşi hayvanları sakinleştirir, taşları ve ağaçları bile harekete geçirir. Nehirlerin yön değiştirdiği, doğanın bu ezgilere karşı koyamadığı anlatılır. Argonotlar seferi sırasında denizcileri felakete sürükleyen sirenlerin sesini kendi müziğiyle bastırarak tayfayı kurtardığı da söylenir. Euridice ise bir orman perisidir. Bazı kaynaklarda onun da Apollon'la ilişkilendirilen bir soydan geldiği anlatılır. Güzelliğiyle dikkat çeken Euridice, genç yaşına rağmen zarafetiyle herkesin ilgisini çeker. Tasvirlerinde dalgalı saçları, sade ama estetik giysileriyle görülür. En bilinen sembollerinden biri ise yılandır. Euridice, Orpheus'a derin bir bağlılık duyan sadık bir eş olarak bilinir. Bu iki karakterin yolları bir şenlikte kesişir. Orpheus'un müziğiyle büyülenen Euridice, Ozan'a ilk bakışta aşık olur. Orpheus için ise Euridice dünyada görülebilecek en güzel varlıktır. Kısa sürede derin bir bağ kuran bu iki aşık evlenirler. Evlilikleri, evlilikle ilişkilendirilen kutsal bir figür olan Himenois tarafından kutsanır ve her şey umut dolu başlar. Ancak mutlulukları uzun sürmez. Euridice'nin güzelliği perileri rahatsız etmeyi alışkanlık haline getirmiş olan Aristaios'un dikkatini çeker.
Hayvancılık ve tarımla uğraşan, arıcıların ve çobanların koruyucusu olarak bilinen Aristaios, Euridice'yi elde etmek için onu gizlice takip etmeye başlar. Bir gün ormanda yalnız yakaladığı Euridice'yi kaçırmak ister. Korkuya kapılan genç kadın kaçmaya başlar. Bazı anlatılarda Aristaios'un yönlendirdiği bir arı sürüsünün de bu kovalamacaya eşlik ettiği söylenir. Panik içinde koşan Euridike fark etmeden zehirli bir yılanın üzerine basar. Yılanın sokmasıyla yere yığılan Euridike kısa süre içinde hayatını kaybeder ve ruhu ölüler diyarına ulaşır. Bu olaydan sonra Aristaios'un sürülerine ve arılarına salgın hastalıklar musallat olur. Yaptıklarının bedelini ağır öder. Eşinin ölüm haberini alan Orpheus için hayat durma noktasına gelir. Neşesi, müziği ve yaşam sevinci yok olur. Günlerini yalnızca lirini çalıp Euridike için ağıtlar yakarak geçirir. Bir süre sonra aklına çılgınca bir fikir gelir. Ölüler diyarına inip eşini geri getirmek. Yanına yalnızca lirini alarak bu tehlikeli yolculuğa çıkar. Müziğinin gücüyle yeraltının derinliklerine inmeyi başarır ve orada ölüler diyarının hükümdarı olan Hades ile eşi Persephone'nin karşısına çıkar. Normalde korku uyandıran bu varlıklar Orpheus'un ezgileri karşısında yumuşar. Orpheus eşini geri almak istediğini anlatır. Uzun tereddütlerden sonra bu isteğe izin verilir. Ancak tek bir şart vardır. Orpheus önden yürüyecek, yeryüzüne çıkana kadar arkasından gelen Euridice'ye asla dönüp bakmayacaktır. Orpheus bu şartı kabul eder. Uzun ve sessiz bir yolculuk başlar. Yeryüzüne yaklaştığında güneş ışığını hisseder ancak Euridice'nin adımlarını duyamaz hale gelir. Şüphe ve heyecan bir anlığına aklını ele geçirir. Tam çıkışa gelmişken arkasını döner. O an Euridike ile göz göze gelir fakat bu bakış her şeyi sona erdirir. Euridike duman gibi dağılarak tekrar karanlığa çekilir. Vergilius'un bir eserinde Euridice'nin son sözleri şöyle aktarılır. Bu ne Orpheus, bu ne? Bu çılgınlık hem seni hem beni yok etti. Kader beni yeniden çağırıyor. Gözlerim kararıyor, gece sarıyor her yanımı. Elveda, sana uzattığım bu eller artık senin değil. Euridike bir daha geri dönmez. Orpheus'un ikinci kez içeri girmesine izin verilmez. Memleketi Trakya'ya dönen Ozan, hayatının geri kalanını yalnızlık içinde geçirir. Kimseyle birlikte olmaz, aşkını dağlara, taşlara haykırır. Bir gün şarap ve coşkuyla ilişkilendirilen Dionysos'un takipçileri olan Menatlar, Orpheus'a saldırarak onu parçalar. Rivayet edilir ki Orpheus ölürken Euridice'nin adını sayıklamış ve ona kavuşacağı düşüncesiyle gülümsemiştir.
İlham perileri olan müzler, Orpheus'un parçalarını toplayarak Pieria'ya gömer. Başı ve liri ise bir nehre atılır ve Lesbos adasına kadar sürüklenir. Bu adanın ilerleyen dönemlerde pek çok ozan yetiştirmesi Orpheus'un başı ve liriyle ilişkilendirilir. Sevdiği uğruna ölüler diyarına inmeyi göze alan, sabırsızlığı yüzünden her şeyini kaybeden Orpheus'un hikayesi işte böyledir. Belki yeryüzünde mutlu olamadı ama kim bilir, belki karanlığın içinde hala en güzel ezgileri çalıyordur biricik aşkına.